Merhaba arkadaşlar. Bugün ıhlamur tohumu tohum hazırlama aşamasını anlatacağım. Video iki bölümde yayınlanacak. Öncelikle tohum hazırlama aşaması, daha sonra da toprağa ekim aşaması, yani katlama, soğuk katlama ve diğer aşama. Video uzun olacağından dolayı iki bölümde yapmayı tercih ettik. Öncelikle arkadaşlar sizden ricam, tohum ekime aşamasını gerçekten merak ediyorsanız videoyu izlemenizi istiyorum. Çünkü içerisinde sizin aklınıza gelebilecek sorunları anlatmaya çalışacağım. Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Yaklaşık olarak 3 senedir bunun üzerine çalışıyorum. Geçen seneki yapmış olduğum aşamalarda yaklaşık olarak %10 ve 15'lik bir başarı elde ettim. Bunu daha iyi bir şekilde başarı nasıl elde ederim diye araştırmalar yaptım. 3 senelik bir araştırma ve bu sene daha ileriki dönemlerde yapmış olduğum hataları telafi edecek şekilde açıklamalar yapıp sizlere nasıl daha iyi bir şekilde, verimli bir şekilde tohumu elde ederiz bunu açıklayacağım. Öncelikle dediğimiz gibi tohum aşamalarını açıklayacağız. Bu konuda bana yardımcı olan Sakarya, Trabzon, Edirne ve Artvin bölgesi Orman Genel Müdürlüğü Fidan Ekiminde çalışan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Onlarla kendi yapacağım aşamaları da teyit etmek adına bilgi alışverişinde bulunduk. Bizlere bu konuda yardımcı oldular. Onlara sonsuz teşekkür ederim. Sakarya'daki bulunan arkadaşımız da özellikle bana çok yardımcı oldu. Bundan dolayı onlara ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Anlatacağım şeyler Orman Genel Müdürlüğü Fidan bölümündeki arkadaşlarla beraber teyit ettiğimiz ve onlara kendi bilgilerimi açıkladığım ve onların da biraz da eklemiş olduğu bilgilerdir. Yani kendi kafamıza göre iş yapmıyoruz. Bu işi yapanlarla beraber yapmış olduğumuz bilgi alışverişinden esinlenerek sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar kanalımda, lafı çok da uzatmak istemiyorum ama bunlar gerçekten de önemli. Kanalımda ıhlamur tohumu toplama aşaması var. Oraya bakabilirsiniz ne zaman ıhlamur toplanacağı hakkında. Fakat orada tarih olarak kuruduktan sonraki aşamayı vermiştim. Normalde ıhlamur tohumunu biz 8. ayda tam olarak şu görmüş olduğunuz tohumlar şu şekilde arkadaşlar, tohumlarımız şöyle biraz daha fazladan dökeyim avucuma. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tohumlar şu anda kuru. Yani ben bunları Eylül ayında toplamıştım. Eylül ayında topladığım için bayağı bir kurudular. Eğer siz topladıktan sonra direkt olarak ekmek istiyorsanız bunu 8. ayda toplayacaksınız. Yani şu tohumların dış kabukları Dış kabukları yeşil olacak. Hafiften yeşil. Böyle kurumuş olmayacak. İçerisi de açtığınız zaman şöyle bunları kırıyoruz. Bunlar için ben özellikle tırnaklarımı büyüttüm. Kusura bakmayın eğer tırnağıma bazen tırnaklar neden uzun diye laf <laughs> edenler oluyor. Bunların içerisi de şöyle, içerisindeki tohumlar da şu görmüş olduğunuz tohumlar da şu anda kahverengi. O zamanlar hafiften açık olacak. Açık ve içerisi ıslak olacak. O şekilde olduğu zaman tohumu direkt olarak bir hafta sakladıktan sonra toprağın içerisine bu karışımı ikinci bölümde sizlere açıklayacağım. Yapmış olduğumuz karışımın içerisine direkt olarak ekerseniz, ki bu bahsetmiş olduğum 8. ayda bu ekmiş olduğumuz tohumları Mart ayında, Nisan ayında ve Mayıs ayında fide olarak geri alabiliyoruz. Fakat ben bunları 9. ayda topladığımdan dolayı, 9. aydan topladığımdan dolayı bunlar kurudular. Şu anda Kasım ayındayız. Kuruduklarından dolayı başka bir aşama uyguladım ben buna. Ve ikinci bir aşamayı daha uygulayacağız. Bunu ilerleyen videomda bahsedeceğim. Şöyle, bunun içerisinde yaklaşık olarak 100 tane yakın tohum var. Bunu siz daha da fazla yapabilirsiniz toplamış olduğumuz tohumun adetine göre. Bu kavanozun içerisine ben koydum. Bunu yaklaşık olarak 4 gündür her gün elinizi yakmayacak şekilde sıcak bir suyun içerisinde bunları bekletiyoruz. Ilık bir suyun içerisinde yaklaşık olarak 50 derece ile 70 derece arasında biraz daha sıcak olabilir. Yani şu kabuğun içerisindeki kabuğu yumuşatmak adına. Bunun içerisinde ben 4 gün boyunca beklettim. Gördüğünüz gibi bunların üstleri şu suyun üstündeyken kabuklar şu anda bunların dibine çökmüştür. Şimdi bu dibine çöken tohumları çıkarınca gayet yumuşak bir şekilde olduğunu göreceğiz. Yani şöyle tuttuğunuz zaman elinizle parçalayabiliyorsunuz. Normalde bu kabuğu, sert kabuğu elle parçalamak zordur. Çok zor. Yani bunu elle parçalamak zor. Tırnaklarınız olması gerekiyor. Ondan dolayı az önce bahsettiğim gibi tırnaklarımı ben onun için büyüttüm, onu parçalamak adına. Fakat şurada bastırdığınız zaman gördüğünüz gibi bu tohum bayağı bir dış kabuk olarak yumuşamış. Bunun içi de yumuşamıştır. Çünkü bunu yapmamızdaki sebep içerisindeki tohumu uyandırmak. Yani filize hazır hale getirmektir. Bunu yaptıktan sonra katlama yapacağız. Katlamayı da sizlere anlatacağım. Katlama yapmadan önce eğer bunu yaptıysanız diğerki videomda da buluşmak üzere orada da bazı şeyler yapacağım. Şunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bunun Dış kabuğu soyuldu. Yani bu yumuşamış. Biz bunu uyandırdık. Ama ben bunu bu şekilde ekmeyeceğim. Bunları yumuşak kabuk şeklinde ekeceğiz. Çünkü kabukların içerisinde de belirli bir neme ulaştıktan sonra buradaki tohumu uyandırdık. Bunu ben kuru halde parçaladığımda şunlar kabuklu olanlardır. Bunları da ben içeriden çıkardım. Normalde bu kabuklar, şu çekirdekler, yani filizlenecek olan çekirdekler çok serttir. Fakat şu anda o sertliği kaybetmiş ve gayet yumuşamışlar. Yani aslında çok yumuşak da olmayacak ama parçalanıyorlardı ben bunu çıkarırken. Bundan dolayı bu şekilde yapacağız. Yani kavanozun içerisinde yaklaşık olarak 4-5 gün bu duracak. Durduktan sonra yumuşatma yapacağız. Yumuşatma yaptıktan sonra da bunları direkt olarak toprağa ekeceğim. Şimdi kabuklu olanları, sert olanları ise iki türlü ekim yapacağız. Yani bunlar da sert olan, suya atmadığım tohumlardır. Bu tohumları da soğuk katlama yapacağız. Yani soğuk katlama yaparken zaten bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Şu anda tohumlama aşamasında arkadaşlar çok dikkat edeceğimiz en önemli şey ise tohum yapacağınız ağacın bölgenize uygun olması gerekiyor. Yani bu çok önemli. Şöyle söyleyeyim. Edindiğim bilgilere göre Karadeniz bölgesinde yetişen bir ihlamuru siz eğer Akdeniz bölgesinde çimlendirmeye çalışırsanız bundan başarılı bir sonuç alamıyorsunuz. Çünkü bu tohumların oradaki iklim şartlarına uygun olması gerekiyor. Edirne bölgesinde yetişen ıhlamur tohumları, yani soğuk atlamayla yetişen Edirne bölgesinde yetişen ıhlamur tohumları daha başarılı olurken Karadeniz bölgesinde, Trabzon'da ya da Sakarya bölgesinde yetiştirirken bu başarı oranı daha çok düşüyor. Çünkü bahsetmiş olduğumuz ağaçların çeşitlerine göre bunlar değişmektedir. Yani başka bir yerde yapmış olduğunuz tohumlama diğer bölgede yaptığınız zaman daha az başarı elde edebiliyorsunuz. Fakat diğer bölgede yapmış olduğunuz başarı diğer bölgede daha az başarı elde ediyor. Yani bundan dolayı her bölgeye ait çekirdekleme yapıyorsanız o bölgeye ait olan ağaçtan bunu yapmamız gerekiyor. Yani siz, ben şimdi Karadeniz bölgesindeki yetişmiş olan, şu anda ben Karadeniz bölgesindeyim. Yetişmiş olan ıhlamuru alıp da Akdeniz bölgesine gönderirsem orada tohumlamada başarılı sonuç elde edemiyorsunuz. Çünkü o bölgeye ait olan bir ağaçtan almamız gerekiyor bunu. Buna çok dikkat etmek lazım. Yani sipariş verdiğiniz zaman hangi bölgeden sipariş veriyorsanız o satan kişiyle bir şekilde diyalogta olmanız gerekiyor. Yoksa bunda başarılı elde edemiyorsunuz. Zaten yurdumuzda 4 çeşit ıhlamur ağacı vardır. Şu anda benim elde etmiş olduğum tohum yaprakları ince olan, ıhlamuru çok olan bir ağaç cinsi. Yani yaprakları küçük. Yani bunlar fide yoluyla ekilmiş olan ıhlamurun vermiş olduğu çekirdeklerdir. Bundan dolayı bunun çekirdeklenme oranı çok yüksektir arkadaşlar.
Şimdi bu çekirdeklenme oranı bunun yüksektir. Yani doğada topladığınız zaman bunun içerisini açtığınızda içerisindeki bazılarının içerisinde hiç çekirdek bulamazsınız. Bazılarında çok zayıf olur. Bundan dolayı eğer mümkünse daha iri olanları ve daha güzel olanları bulmaya çalışacağız. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yani tohumlama aşaması başlı başına bir tohum seçimi, başlı başına bir süreçtir. Zaten bu süreç tohumlama, tohum seçiminde ve ağaç seçiminde ağacın bölgesine göre seçimde daha faydalı olacağını düşünüyorum. Yani bazı ağaçlarda çekirdeklenme olayı olmuyor. Tamamıyla doğal ortamda yetişiyorsa yetişiyordur. Şu ince yapraklı olanların yetiştirme tarzları da buna göre değişiyor. Yani ince yapraklı olan ağaçların bazen çeliklenmesi de olabiliyor. Bazen gövdesinden almış olduğunuz çeliklenmeden olabiliyor. O başlı başına bir konudur. Eğer fırsatım olursa onu da ilerleyen zamanlarda onun videosunu yapacağım. Yani şu andaki konumuz çekirdekleme aşamasıdır. Gördüğünüz gibi ben bunu size temsili olarak gösteriyorum. Islanan ve tamamıyla ıslanan tohumlarımız dibe çökmüş. Diğeri biraz kabukları sert olan da üst kısımda kalmış. Bunları tohumlamayı seçerken bahsettiğimiz gibi bölgemize göre yapmamız gerekiyor. İlerleyen videolarda görüşmek ümidiyle eğer aklınıza gelecek herhangi bir soru varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Daha çok ağaç, daha çok yeşillik için bu tür şeyleri birilerinin yapması gerekiyor. Ben bu işleri yapmayı seviyorum. Anlatmayı da seviyorum. İnşallah başarılı sonuçlar elde edip sizlere bunları gösterebilirim. İlerleyen videolarda görüşmek umuduyla ikinci videomu da bekleyin. Çünkü soğuk atlama için hangi aparatlar lazım bunları sizlere açıklayacağım. Ona göre siz de hazırlıklarınızı yaparsınız.